Evet hocalarım, birinci dersimizde konu anlatım kısmını yapmıştık. Soruların çözümüne geçmiştik. Soruların bir kısmını çözdük. Kalan sorularımızı da bu derste çözeceğiz. Şimdi yüz üç numaralı soru. Karakteristik denklemi m artı birin karesi çarpı m artı iki çarpı m eksi bir eşittir sıfır olan diferansiyel denklem aşağıdakilerden hangisidir diyor. Ne yapacağız? Şunları aslında dağıtacağız. Bunları dağıtacağız. Hangisi geliyor? Oradan yapabilirsiniz. Ama daha kısa bir yol şu olabilir. Bak buradan gelecek kökler m bir eşittir eksi bir. M iki eşittir eksi bir. M üç eşittir eksi iki. M dört eşittir bir. Peki bunların kökler toplamı ne olur hocalarım? Eksi üç mü olur? Kökler toplamı nasıl bulunuyor? Denklemin derecesi fark etmez. İster beşinci dereceden ister beş bininci dereceden olsun. Kökler toplamı hep, hep eksi b bölü a'dan bulunur. O zaman bunun kökler toplamı üç bölü iki. Bununki iki bölü üç. Bununki bir. Bununki eksi üç. Bununki üç. Eksi üç olanı soruyor. Sorumuzun doğru cevabı Denizli der geçerim. Ya da dediğim gibi şu ifadeyi dağıtırsınız. Dağıttığınızda karşınıza gelen dördüncü dereceden denklem sizin karakteristik denkleminiz olur. Bakın en son çıkmış olan sınav sorusu bu. Diyor ki karakteristik denkleminin kökleri iki, iki, eksi i ve i olan sabit katsayılı lineer homojen diferansiyel denklem aşağıdakilerden hangisidir? Bak yine aynı mantıkla kökler toplamı kaç? Eksi i ile artı i birbirini götürür. iki, iki daha ne yapar? dört. Bak bunun kökler toplamı eksi dört. Bununki iki. Bununki beş bölü dört. Bununki eksi beş bölü dört. Edirne'nin kökler toplamı dört der. Tak on saniyede çözersin. Ha, denklemi yazacağım ben illa dersem bu sefer x eksi ikinin karesi, pardon x kullanmıyoruz. R eksi ikinin karesi. Ya kullanmak yasak değil. X de kullanabilirsiniz de. Şey, racona uyalım. Şuradan r eksi ikinin karesi gelir. Bak buradan kökler eksi i'ye i geldiğine göre demek ki burası da r kare artı bir. Karşıya atmışım. Eksi bir gelmiş. Kimin karesi eksi bir demişiz. Eksi i ile artı i'nin buradan çözüme yürümüşüz. O zaman bu sorumuzun doğru cevabı ya dediğim gibi şuradan yapacaksınız ya da buradan olayı bitireceksiniz hocalarım. Evet. Şimdi neye bu kadar çok indi? Heh, şurada. Geldik yüz yedi numaralı sorumuz. Diyor ki diferansiyel denklemin çözümü bu şekilde fonksiyon olarak ifade edilmiş. O zaman kökleri bulabilir miyiz hocalarım? Şu x'in önünde ne yazıyor? bir. O zaman R bir bir. Bu x'in önünde de yine bir yazıyor. Hatta çift katlı kök olduğu için x gelmiş. R iki de bir. R üç. R üç de eksi iki. O zaman şöyle yapmayacak mıyız? X eksi birin x yok. R eksi birin karesi çarpı r artı iki deyip dağıtıp ne yapacağız hocalarım? Sonuca gideceğiz. Ya da bu üçüncü dereceden denklem ya. Üçüncü dereceden denklemin kökler toplamı yani R bir artı R iki artı R üç eksi b bölü a'dan eksi a'dır. E bunları toplarsanız kökler neler hocalarım? bir, bir, eksi iki toplarsak sıfır. A'yı buradan zaten sıfır bulurum.
Köklerin çarpımı R bir çarpı R iki çarpı R üç eksi B bölü A'dır. Yani sabit bölü A'dır ama eksisi vardır önünde. Yani eksi C'dir. Bu köklerin çarpımı ne yapıyor hocalarım? Eksi iki yapıyor. O zaman C'm de iki midir? Köklerin ikişerli çarpımı R bir R iki, R bir R üç, R iki R üç. Kökleri ikişer ikişer çarparsak. Bu sefer köklerin ikişerli çarpımı hocalarım C bölü A'dır. Normal denklemdeki kökler çarpımı. Yani buraya göre düşünürseniz B'dir. Burada kökleri ikişer ikişer çarpsak bir gelir. Eksi iki gelir. Eksi iki gelir. Toplarsanız eksi üç yapar. E, A'yı B'yi C'yi bulduk. Toplamda ne olacak? Eksi bir olacak sayın hocalar. Evet, geldik yanındaki soruya. <clears throat> Diyor ki diferansiyel denkleminin çözümlerinden biri x çarpı e üzeri x. Hemen şu yapıyı görünce dedim ki köklerinden biri bir hem de çift katlı önüne x geldiği için. Yani bir kere r eksi birin karesi var. Bu kaçıncı dereceden? Dördüncü dereceden. Yani şunu da bir yazarsak r üzeri dört eksi iki tane r küp artı beş tane r kare eksi sekiz tane r artı dört. E diğer kökleri bulmak için mesela şunu bölebilirsiniz. Birinci yol olarak buradan yapalım. R kare eksi iki r artı bir. R kare ile çarptık. R üzeri dört eksi iki r küp eksi r kare değil mi? R kare ile çarptık. Bir yanlışlık olmasın, tek tek çarpayım da R üzeri dört eksi iki r küp artı artı r kare. Niye eksi yazdık? Artı r kare değil mi? R kare ile biri çarptık. Evet, artı r kare çıkarttık. R üzeri dörtler gitti. Şunlar da gitti. dört tane r kare mi kaldı? Eksi sekiz tane r artı dört. Şimdi burayı yapmak için artı dört ile çarpıyorum. dört ile çarparsam dört r kare eksi sekiz r artı dört. Bunlar da gitti. sıfır kaldı. Bak diğer çarpanı neymiş bunun? R kare artı dörtmüş. E, R kare artı dörde sıfır dersem R kare eşittir eksi dört. R buradan artı eksi iki i gelmez mi? Evet. Burada nasıl yazıyorduk? C bir kosinüs iki x artı C iki sinüs iki x. Bir de normalde başında e üzeri rx var ama bunun reel kısmı sıfır olduğu için oradan bir şey gelmez. O zaman şu parçaların her biri çözüm olabilir. Bakın şıklarda ne var? Kosinüs iki x var. Ha böyle yapmadan da yapabiliriz. Mesela şuradan kökler toplamından yola çıksak. Bak şuradan gelecek köklerin toplamı ne? Kökler bir, bir gelir buradan. Bunun kökler toplamı ne? Eksi b bölü a'dan iki. Demek ki R üç ile R dört diyeyim. R üç ile R dörtten zaten burası iki yaptığına göre sıfır gelmesi lazım. R üç ile R dördün toplamı sıfır. Peki köklerin çarpımı ne? dört.
E şu ikisinin çarpımı bir olduğuna göre R üç ile R dördün çarpımının da dört olması lazım. Bak dikkat et. Hep bunlar sinüs kosinüs ya. Demek ki buradan gelecek kökler karmaşık sayı. Topladığım zaman sıfır, çarptığım zaman dört yapacaksa bu karmaşık sayılar eksi iki ile artı iki i formatında olabilir deyip zaten ikililer var. Buradan da direkt biraz daha hızlı çözmek manasında test mantığıyla hareket edilebilir. Evet, geldik bunlara. Şimdi ilk önce sağdakini yapalım. Sağdaki biraz daha sade geldi gözüme. Ne demiş? Diferansiyel denkleminin bir çözümü x sinüs iki x. Şimdi bak, sinüs iki x'in çözüm olması demek. Burada ne var demek hocalarım? Karmaşık kök var. iki kimden gelir? dörtten gelir. Yani bunun r kare artı dört diye bir kökünün olması lazım. Özür dilerim, r kare, evet, r kare artı dört diye bir şey olması lazım. Karşıya atmışız. R kare eksi dört çıkmış. Artı iki i'den dolayı şurası gelmiş. Ama başına bir de x gelmiş. Niye gelmiş acaba bu x? Değil mi? Burada da çift katlı kök var demek ki. Çift katlı kök olduğu için yazarken başına yine bir x çarpanı getirmişim. O zaman bu aslında r kare artı dördün karesi şeklinde bir denklem. R kare artı dördün karesi şeklinde. Bak açalım. R üzeri dört artı sekiz tane r kare artı on altı. Peki şunun bana homojen denklemini söyler misiniz? Bunun homojen denklemi şey değil mi? A R dört B R kare artı bir. Yani şu denklemle şu denklemin aynı olması lazım. Bak bu on altıda biri. Yani denklem on altı ile genişletilmiş. O zaman bunlar da on altı ile genişletilmiş. on altı ile çarpılmış B sekiz ise B nedir hocalarım? bir bölü iki. on altı ile çarpılmış A bir ise A nedir? bir bölü on altı. A ile yani bir bölü on altı ile B'nin dördüncü kuvveti. B'nin dördüncü kuvveti de yine bir bölü on altı. Topla diyor. iki bölü on altı. O da ne yapar hocalarım? bir bölü sekiz yapar. Bak tekrar şu kısmı özellikle belirtmek istiyorum. Şu denklemi nasıl kurduğumu. Sinüs iki x vardı. Hani format A artı B i şeklindeydi. B imajiner kısımdan geliyordu ya. Bunun reel kısmı yok demek. sıfır. Şurası yok. O zaman buradan iki i geldiğine göre dedim ki iki kimden gelir? dörtten gelir. Demek ki burası r kare artı dört şeklinde. R kare eksi dört. R buradan artı eksi iki i geliyor. Bir de başına şuraya bir x çarpanı almış ya. Bu x çarpanı da kimden dolayı geliyordu? Çift katlı kökten dolayı. R kare artı dördün karesini açtık buradan hocalarım, tamam mı? Şimdi geldim bu arkadaşa. Baktık çözüme. Bir kere şurada ne var hocalarım? Dörtler var. Yine ne var burada demek ki? Karmaşık kök. Dörtler kimden gelecek? R kare artı on altıdan mı gelecek? R kare artı on altıdan gelecek. Ama bir şeye daha dikkat edin. Bakın bunun şurasında da bir var. Yani aslında bunun kökleri bir artı dört i ile bir eksi dört i şeklinde.
Çünkü bu sefer e üzeri x'li yapı da var. Değil mi? He, o zaman ben bu denklemi kurabilirim. Nasıl kuruyorduk ikinci dereceden denklemi? X kare, x yok. R kare eksi toplam r artı çarpım eşittir sıfır. Peki bunların toplamı ne yapar hocalarım? iki. R kare eksi iki R çarpımı ne yapar? bir e, eksi on altı i kare artı on altı yani on yedi yapar. Denklem bu demek. Hmm, bu denklem şunun karakteristik denklemi değil mi? Evet. O zaman m dediğim sayı kaçmış hocalarım? Eksi ikiymiş. N dediğim sayı kaçmış? N dediğim sayı da eksi on yedi miymiş? Aynen de böyleymiş. Şimdi ayrıca bu kısım herhalde m ve n'nin bulunma kısmında sorun yok diye düşünüyorum. Karmaşık kök olduğunu nereden anladık? Sinüs kosinüslerden dolayı. Dörtlerden dolayı dört i'li, şuradaki birden dolayı da bir şeklinde yazdım. Şimdi geldik. Denklemi bulduk ya. Denklemimiz ee, M'yi ve N'yi bulmamızı sağladı. Şimdi şu şartları sağlatacağız. Y'de sıfır yazarsan diyor. Yani şu arkadaşta sıfır yazarsan A'yı bulursun. sıfır yazalım. E üzeri sıfır bir. sıfır yazalım hocalarım. Sinüs sıfır. Sinüs sıfır ne yapıyor? sıfır. sıfır yazdım. Kosinüs sıfır. sıfır. E, bir. Önünde eksi var. Eksi iki. Bu A'ymış. O zaman A nedir arkadaşlar? Eksi iki. A'yı da bulduk. Ne güzel. B kaldı. B'yi nasıl bulacağım? Y'nin türevinde sıfır yazacağım. Çarpımın türevi. Birincinin türevi çarpı ikinci. dört x eksi iki kosinüs dört x. Bu birincinin türevi çarpı ikinci. Artı ikincinin türevi. Sinüs dört x'in türevi ne? dört tane kosinüs dört x. Ee, kosinüs dört x'in türevi ne? Artı dört kere ikiden sekiz tane sinüs dört x çarpı ikinci. Şimdi burada x yerine sıfır yazarsam da b'yi bulacağım. X yerine sıfır yazdım. Şunlar gider zaten, bir yapar. Sinüs sıfır sıfır buradan da gider. Kosinüs sıfır bir önüne eksi geldi. Eksi iki geldi. Eksi iki. Kosinüs sıfır bir buradan dört yapar. Şurada iki mi yaptı hocalar? Demek ki b dediğimiz vatandaş da ikiymiş. B dediğimiz vatandaş da ikiymiş. Şimdi neyi soruyor? M eksi n. Yani eksi iki artı on yedi. Eksi eksiden artı on yedi yaptı. B iki, A eksi eksiden artı iki artı bir. Yukarısı on beş, aşağısı beş eşittir üç. Valla bunlar da işlem hatası yapma ihtimalim çok çok yüksek. Yaptıysam da bilemiyorum artık. üç de vardı şıklarda, işaretledim ama. Yani buralara biraz siz de kendinizi çözerken dikkatli bakın. Yani çok işlem varsa benim çok hata yapma ihtimalim de vardır. Şimdi geldik buraya. Diferansiyel denkleminin bir çözümü y eşittir e üzeri x formatında. Demek ki köklerden biri ne?
R eşittir bir. R eşittir bir. Doğru mu? Şöyle yapabilirsiniz mesela. E, form denklem köklerinden biri buymuş ya, denklemi sağlayacak. Y yerine e üzeri x yazarsınız. Y'nin türevi yerine e üzeri x yazarsınız. Y'nin ikinci türevi yerine e üzeri x yazar. Parantez alır yaparsınız. Ama ben şu öğrendiğimiz yapıyı kullanmak için böyle yazdım. Demek ki şuradan dolayı R, e üzeri rx diye kök. Köklerden biri bir. Şu denklem şöyle değil mi? R kare eksi kr eksi iki eşittir sıfır. R bir bu denklemin köküyse sağlayacak. bir eksi k eksi iki eşittir sıfırdan k'yı ne bulursunuz hocalarım? K'yı eksi bir olarak bulmuş olursunuz. Peki geldik yandaki dayıya. Bak yine sınavda çıkmış. Bir kere, bir kere hocalarım şu eksi üçten dolayı, bu eksi üçten dolayı köklerden biri şöyle r artı üç formatında yazılacak mı? Aynen yazılacak. Peki şu başındaki x niye gelmiş? Çift katlı olduğundan dolayı gelmiş değil mi? O zaman burası r artı üçün karesi. Açtık. R kare artı üç r artı dokuz. Peki şu denklemi bana söyler misiniz? A R kare artı B R artı üç mü? Bak bu bunun kaç katı? üç katı. O zaman bu da bunun üç katı olacak. üçün üç katı. E pardon özür dilerim. Bu bunun kaçta kaçı? üçte biri. Bu da bunun üçte biri olacak. O zaman B kaç? bir. A ne? A da bir bölü üç. Yanlış yapmayalım. Bu dokuzdu. Bu üç. üçe böldük. Şurayı üç değil ne yazacağız gençler? altı R yazacağız. Siz de hiç uyarmıyorsunuz ya da uyarıyorsunuz. Ben duymuyorum. Bu bunun üçte biri. Bu bunun üçte biri. Burası iki olacak. Burası da bir bölü üç olacak. Evet burası doğru. O zaman iki artı bir bölü üçten üç kere iki altı bir daha yedi bölü üç. Daha yeni dedim yani işlem hatası yapıyor olabilirim diye hemen anında peşinden de işlem hatası geldi. Evet şunu bir daha anlatmak istiyorum hocalarım. Ön sayfada da yaptık bunun benzerini. Bu önemli. Şimdi bakın. Şurada eksi üçten dolayı kökün r artı üç şeklinde olduğunu anladım. Sadece şu kadar olsaydı r artı üçtü ama önüne x gelmiş. X ne zaman geliyordu? Çift katlı köklerde. Demek ki dedim denklem r kare artı altı r artı dokuz. Peki şunun e, karakteristik denklemini yazmaya kalksam a r kare artı b r artı üç. Bak bu bunun üçte bir. O zaman bunlar da üçte bir olacak. Yani a bir bölü üç olacak. B iki olacak. bir bölü üç artı ikiden yedi bölü üç olarak sorumuzun doğru cevabını Edirne'de ne yapmış oluruz hocalarım? Bulmuş oluruz. Evet geldik buraya. Şu soruyu yanlışlıkla iki defa almışım. Bu yukarıda çözdüğümüz soruydu zaten. Şimdi bunun yanındaki soruya bakalım.
Güzel bir soru yine. Aslında diyorum ya bu konu biraz böyle ikinci dereceden denklemlerle haşır neşir olan ikinci dereceden, üçüncü dereceden denklemler, bu olayları halletmiş e, seniz çok zor olmaz. Şimdi diyor ki R bir pozitif gerçel sayı, A bir gerçel sayı olmak üzere y eşittir e üzeri rx fonksiyonu şu iki denkleminde köküymüş. İkisini de sağlıyormuş. Bana şunun karakteristik denklemini yazdırır mısınız? R küp, R kare, şurası A yanlış görmüyorsam eksi on. Şununkini de yazdırın. R küp. Bak R kare var mı burada hocalarım? Yok. Bu direkt R. A R tabi. A R eksi bir. Yanlış görmediysem inşallah. Şu R küp, şu A R, bu eksi bir. Eşittir sıfır ikisi de. Şimdi bak bu ikisini de sağlayan bir kök varsa, bu ikisini de sağlayan bir kök varsa, ben de mesela dedim ki sağlayan o kök R olsun. Ki zaten R değil mi şuraya göre? E, R'yi denklemde yerine yazdığımda bu denklemlerin ikisini de sağlayacak ya. Hadi R'yi de yazdım. O zaman şu iki denklemde taraf tarafa çıkartayım. Taraf tarafa çıkartayım. Şu R küpleri bir yollayalım. Bak bu R küpler gitti. Şuradan bir R kare mi geldi? Aynen R kare geldi. Şuradan ne geldi hocalarım? Şunun yanında bir R var tabii, değil mi? A R. A R'ler birbirini götürdü. Şuradan eksi on artı bir eksi dokuz eşittir sıfır mı geldi? R kare o zaman buradan dokuz. R artı eksi üç mü olur? R artı eksi üç olur. Ama ne demiş? R bir pozitif sayı demiş. O zaman R'yi ne alacağım hocalarım? üç mü alacağım? Aynen öyle. R'yi üç alacağım. E, R denklemin kökü değil mi? Her ikisini de sağlayacak. Şu denklemde yerine yazalım. üçün küpü yirmi yedi. üç a eksi bir eşittir sıfır. Şurası yirmi altı. Karşıya attık. Eksi yirmi altı. A'yı buradan eksi yirmi altı bölü üç olarak buluruz. Sorumuzun doğru cevabı Deniz. Bakın burayı bir daha yine anlatmak istiyorum. Şimdi bakın. Şurası R küp. Burası R kare. Burası A R. Burası eksi on eşittir sıfır. Bu birinci denklem. İkinci denklem R küp artı A R eksi bir eşittir sıfır. Şimdi bak bu iki denklemin de ortak kökü R ya. R'yi getirdim yerine yazdım. Burayı da sağladı sıfır. Burayı da sağladı sıfır. Dedim ki şu R küpleri bir yok edeyim. R küpleri yok ederken baktım ki A R'ler de gitti. Geriye ne kaldı? R kare <clears throat> eksi dokuz eşittir sıfır. R kare buradan dokuz. R buradan artı eksi üç yaptı hocalarım. R buradan artı eksi üç yaptı. Soruda demiş ki R pozitif sayı. O zaman R'yi ne aldık? Artı üç aldık. R yerine artı üçü şu denklemde yerine yazdım. yirmi yedi artı üç R eksi bir eşittir sıfır. üç R eşittir eksi yirmi altı. R'yi de eksi yirmi altı bölü üç olarak bulduk hocalarım. Evet. Bu ders hocalarım bu soruyla bitirelim.
Şimdi diyor ki y iki artı dokuz y eşittir sıfır. Diferansiyel denklemi tüm y x çözümleri için ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. Şimdi bir kere şunun karakteristik denklemini yazdım. Ne dedim? R kare artı dokuz eşittir sıfır. R kare eşittir eksi dokuz. R eşittir artı eksi üç i mi oldu? R eşittir artı eksi üç i oldu. Şimdi o zaman bunun çözüm kümesi y homojen eşittir. Normalde e üzeri sıfır x yazacağız. Onu yazmaya gerek yok. C bir kosinüs üç x artı C iki sinüs üç x formatında olacak. Çözüm bu. Şimdi bir kere yx yani şu çözüm için diyor ki periyodiktir. Bu doğru değil mi? Kosinüs x fonksiyonu da periyodiktir. Sinüs x fonksiyonu da periyodiktir. Dolayısıyla bunların toplamı periyodiktir. Burada bir sıkıntı yok. İkinci olarak diyor ki yx sınırlıdır diyor. Şimdi sınırlı mıdır? Evet sınırlıdır. Niye? Bakın kosinüs üç x, daha doğrusu kosinüs x için söyleyeyim. üçü beşi fark etmez. Daima eksi bir ile bir aralığında bir değer alacak değil mi? Sinüs üç x de daima eksi bir ile bir aralığında bir değer alacak. Atıyorum C biri beş aldın, C ikiyi üç aldın. İşte ne olur? Bak göstereyim. C biri beş aldığınızı düşünün. C ikiyi de üç aldığınızı düşünün. Ne olacak mesela? Eksi beş artı beş, üç, üç. beş aldık. Şurada eksi üç. Toplarsanız bak aralık çıkar. Ne çıkar? Eksi sekiz ile sekiz aralığında. Yani bir aralıktadır. Sınırlıdır. Bu da doğru. Ya yediyi aldım, beş aldım. Bu sefer eksi on iki artı on iki. Yani her zaman sınırlı bir aralık gelir. Bir üst sınır vardır aldığınız C değerine göre. Bir de alt sınır vardır. Limit diyor x sonsuza giderken yx'in limiti sıfırdır diyor. Şimdi hocalarım kosinüs x'in sonsuz için limiti var mı? Kosinüs x'in sonsuz için limiti var mı? Kosinüs sıfırda kaç? bir. Değil mi? Şöyle. Kosinüs doksanda ne hocalarım? sıfır. yüz seksende ne hocalarım? Eksi bir. üç yüz, iki yüz yetmişte ne? sıfır. Şöyle devam edip gidiyor değil mi? Peki sonsuza giderken acaba kime gidiyor? Bilen var mı? Ben bilmiyorum kime gittiğini. Sinüs için de benzer şey. Dolayısıyla bu limit sıfırdır ifadesi nedir? Yanlıştır ama birinci ve ikinci ifadeler doğrudur. Periyodik bir fonksiyondur. Periyodik fonksiyon ne demektir? F t artı x eğer f x'e eşit oluyorsa fonksiyon periyodik. Yani tekrar ediyorsa zaten sinüs fonksiyonu da kosinüs fonksiyonu da tekrar eden fonksiyonlardır. Periyodiktir, tamam. Sınırlıdır ne demek? Bir aralıkta, bir aralıkta bir üst değer bir alt değer arasında kalıyorsa o da sınırlı olduğunu ifade eder. Sınırlıdır da doğru. Fakat limit değeri yoktur hocalarım. Sorumuzun doğru cevabı Bursa oldu. Evet, bu dersimizde burada tamamlayalım hocalarım. Bir sonraki dersimizde kalan bir iki soru kaldı. Onlar zaten e, Homojen değilmiş. Yanlış tarafa koymuşuz. Onları homojen olmayan diferansiyel denklemlerle beraber çözeceğiz. Bu dersimizde burada tamamlamış olduk. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için.